Gülleri solduran gülebilmezmiş. Duvarın dibinde bir yaralı gül, gülleri solduran gülebilmezmiş. Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Yani benim güzel annem, Alaşafağında ülkemin yıldız uçurmak varken oturup yıldızlar içinde kendi buruk kanımı içtim.
Ben yola çıkarken yolumuz uzun, hedefimiz kesin demiştim. Yolumuz kısaldı ama hedefimizde hiçbir değişiklik olmadı. Ülkemiz için, milletimiz için, bayrağımız için, cumhuriyetimiz için yedi Haziran'da A K P'yi sandığa gömecek miyiz? Canlar, yürekler, gönüller bir olacak. Her zaman söylüyorum, başarı hepimizin olacak. Allah'a emanet olun.
Sizler için ve genç nesiller için, çağdaş Türkiye için, yeniden C H P için Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu.
Biz kimseden devralmadık. Bize kimse hükmedemez. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir diyen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ten aldık biz egemenliğimizi. Egemenlik düşüncemizi. Evet, gerçekten halkın iktidarı olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarı için, gerçekten Türkiye'nin partisi için her zaman her yerde alkışlıyor muyuz arkadaşlar? Biz asker çocuğumuzu otuz beş lira maaşa mahkum etmeyeceğiz. Tamı tamamına üç yüz altmış lira vereceğiz her ay. Bizler, bizler aile sigortası dedik, alay ettiler ama günü geldi. Ama altı yüz lirayla değil. Karar verdik, arttırıyoruz bunlar çünkü bizi dört yılda daha da fakirleştirdiler. yedi yüz yirmi lira yapacağız. Ekonomik programımızın dört ayağı var. Dört ayağında bu ülkenin mutluluğu, refahı, aynı zamanda kardeşliği, barışı, huzuru yatmaktadır. Bunu bilin.
Bizim vekil, halkın içinden biri olacak Mevlüt Vekil. Gözü bir, sözü bir, geliyor bizim vekil.
Dört yıldır Cumhuriyet Halk Partisi çok çalıştı, çok çalıştık. Hem parlamentoda hem sahada çalıştık. Genel merkezimiz sürekli proje üretti. Şimdi duyuyorsunuz, okuyorsunuz, izliyorsunuz bu projeleri. A K P'nin nutku tutulmuş durumda. Gerçi sözünü etmeyeceğiz ama ağzımdan kaçtı, özür diliyorum. Onların adını bile anmak yok artık. Lerle ilgili biliyorsunuz, onu ben çok sadeleştirdim. Uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Diyorum ki artık bir ver, iki al. Bir oy ver, iki ikramiye al.
Hep ceplerini her taraftan para çıktı, her taraftan para çıktı, ah dediler kara çıktı.